Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle ikideyiz. Dark Riddle iki Mask diye bir oyun varmış. Şimdi onu oynayacağız. En son Dark Riddle birde zor modda bitirmiştik. Bakalım bu oyun nasıl olacak? Kaldığımız yerden devam ediyoruz herhalde hikayeye. Hemen açılsın, başlayalım. Evet, bizim roket kötü bir dalış yaptı yere. Baksanıza bizim adam. Herhalde bu müzik telifli, o yüzden kapatacağım. Tamam, Mary'i bul diyor. Bak gördüğünüz gibi farklı bir farklı bir yerdeyiz. Bayağı farklı bir şehirdeyiz. Aa, polis var. Polis buraya nasıl geldi? Polis sen ne alaka burada? Ne alakası oğlum? Mars'tayız herhalde arkadaşlar. Mars'a polis nasıl geldi onu bilmiyorum. Oyunu kaydet diye bir şey var. Komşu orada. Komşu. Komşu ben senin evine falan girmedim. Nasıl yakalarsın? Hemen kaç. Komşu bizi kovalarken biz de komşunun evine girelim. Ev de birazcık değişmiş gibi. Hemen girelim şöyle. Kapatalım. Şöyle. Kameralar falan eklenmiş. Aa, şu buz tuzağını alalım, her zamanki tuzaklar. Pillerimizi toplayalım. Dark Riddle'ın devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şu kameranın ilerisine geçelim hemen. Bakalım buralarda bir şey var mı? Burası balkonmuş. Akşam burayı buradan elektrikleri kapatırsak kameralar da gider. Aa, süre var. Akşam hatırlıyorsunuz, hatırlıyor musunuz? Bir tane videoda ben şey diyordum. Bu mini game çok basit, birazcık zorlaştırın diyordum. Gerçekten de zorlaştırmışlar, süre eklemek zor olmuş. Hayır ya, buradaki kapanmamış. Karşıya geçemeyiz yine. Az önce geçtim ve komşu benim işimi bitirdi. Buraları bir kontrol edelim. Buzdolapta yemek yokmuş. Buzdolapta yemek var sandım. Hayır, komşu geliyor. Bırak beni. Buzdolapta yemek yokmuş ya. Hemen üst kata kaçalım. Yorumlara da bir şey yazarsanız sevinirim. Bu odada ne varmış? Amiri. Sopayı al. Sopa nasıl kırsın Mary? Lollipop'u getir. Belki lollipop kırar diyor.
Tamam, anladım. Ben buna lollipop'unu bulacağız. Aa, burada bir tane anahtar var. Alalım. Aa, bu mavi anahtar lollipop'u açıyor herhalde. Az önce izlediğimiz ara sahne gibi şeydi. Göstermişti, evet. Aldım lollipop. Aa, burada da yeşil bir anahtar varmış. Onu da aldık. Şimdi hem lollipopumuz var hem yeşil anahtarımız var. Şuradan yukarıya bir çıkalım. Güzel olmuş Dark Riddle iki. Hayır ya, hemen ses yaptık. Ha, gittik Mary'nin yanına. Al lollipop'u. Bu sefer halledecek mi bakalım. Halledersin hadi Mary. Açacak gibi. Ya Mary, lollipop'un bir kere bir işe yarasın ama ya. Senin yüzünden komşu yakaladı. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil anahtarı kullanacağımız bir yer bulmamız lazım. Şimdi evi birazcık daha inceleyelim mi? Şuradaki şeyi tekrardan keselim. Tekrardan gelmiş. Hemen şöyle keselim. Güzel oldu. Buralara bir bakalım. Aa evet, yeşil anahtar buraya açıyormuş. At şu yeşil anahtar. Ya. Bu kart ne? Altın kartı bulduk. Yok, altın kart değil. Vinç, vinç kartıymış. Komşu geldi. Komşu. Çok dibimde komşu. Evet. Vinç buradaymış. Hemen getirdim kartı. Çalış vinç. Ah. Vinç kullanmayı da biliyoruz. Roket kullanmayı da biliyoruz. Biz nasıl bir çocuğuz ya bu oyunda? Harbiden de iyi kullanıyoruz ama. Mary'e ne yardım olacak ben onu anlamadım. Mary'e ne yardım olacak bunun? Uy. Ee, Mary, Mary öldü sanki. Oğlum yardım etmesek daha iyiydi. Bence öldü Mary. Neyse bir gidip bakalım nasıl biriymiş. Ne oldu acaba şimdi Mary'e? Mary'e ne olduğunu merak ediyorum. Bence öldü. Aa, orada bekliyor sanki. Bir şey olmamış. Şu ne bu arada? Bir tane açalım, bu neymiş? Boya topu çıktı ya. İki tane. Aa, Mary üstü başı kirlenmiş Mary'nin. Merhaba dedik Mary'e. Komik mi? Mary çok sinirlendi, kulağından dumanlar çıkıyor. Arkadaşlar Mary şöyle bir tane boru gösteriyor. O boru var komşunun evinin arka-, arkasında. Oraya girelim bir bakalım Mary ne diyecek oraya girince. Bu arada bir tane kız geldi. Gel, bir tane kız geldi Mary'e güldü. O kimdi acaba? Onu ilk kez görüyoruz bu oyunda.
Bakalım nasıl biriymiş. Çok düzgün birine benzemiyordu ama. Aa, vinç'i bu yüzden yapmışlar. Direkt çıkalım gidelim diye buradan. Tamam, girdik. Burada ne var? Oha, komşu toplantıda. Bu adamlar kim böyle? Bu adamlar kim abi? Biz de bakıyoruz yukarıdan. Burnumuzu da silmeyi ihmal etmedik. Arkadaşlar şimdi bunun sesini dinliyoruz. Şey tamam, bu adam birazcık garip konuşuyor. Tamam, bu da çok garip konuşuyor. Bunlar çok garip konuşuyor arkadaşlar ya. Tamam, böceğin sesi böyle olabilir. Bu normal. Komşu konuşuyor mu acaba komşu? Dostum senin sesin harbi bir garip ama. Komşu konuşmayacak mı? Komşunun sesini çok merak ediyorum.
Gorba Zebra Ploopy Snoot Deep Sizzle Frazzle Fleeby Gorby Wasit Flim Flam Smickledorf Gibble Gabble Bibby Bobby Flibberish Glooby Vib Zorplak Shimble Wibble
Kim konuşuyor şimdi? Böcek. Komşu konuşmuyor mu ya? Bence bir sefer komşu konuşacak. Hayır, yine konuşmadı. Bitti.
Snock Jolliman Fleep Flop Razzle Dazzle Do Flip Gorba Zebra Ploopy Snoot Deep Sizzle Frazzle Fleeby Gorby Wasit Flim Flam Smickledorf Gibble Gabble Bibby Bobby Flibberish Glooby Vib Zorplak
Hep bu, iki, bu üçü konuşuyor mu? Tamam, ben kazandım. Ne oldu şimdi? Ya bu mu geldi yine? Bu neden geldi buraya? Komşu bir anda duydu bizi herhalde. Buraya da bunu düşürmüş. Notu oku diyor. Ben niye çıkamıyorum? Heh. Komşular nerede toplantı yapmıştı? Şurada mı yapmıştı? Şöyle şuraya gidelim. Yok, burada yapmamış ya. Ya ne ara gördün? En az bir saniye, en fazla bir saniye gördün. Aa, buradaymış zaten. Okudum. Nottaki kapıyı bulun diyor. Herhalde bu şehirde bir yerde. Lan camlar kırılmıyor bu oyunda. Arkadaşlar şuradaki kapıya benziyor. Oraya bir gidelim bakalım. Orası mıymış? Başlatma işlemi devam ediyor mu?
Mary'nin yanına git diye bir yazı gördüm orada. Hemen bir gidelim. Tamam. Mary böyle garip bir şeyler istiyor bizden. Şuralara bir bakalım. Aa, burada öksürüyoruz. Bizim karakterin de sesi çok garip. Bunlar ne mesela? Komşu sizi kovalarken... Aa. Komşu kovalama artık beni. Bu çiçek ne? Çiçek yesen. Aa, çiçek boyunda boy bayıltma şeyiymiş. Şimdi olur mu? Oldu. Bu bardak ne? Bu şişe ne? Niye gitmiyor bu ya? Ortada sıkıştı bu. Ya şunu mu açacağım? Tamam, açtık. İlerle artık. Şuradan iyi bir tane manevralı bir dönüş yap. Ha yok, ilk burayı mı açacağız? Yok, burayı açmıyoruz. Şunu açacağız herhalde. Tamam, açtık. Burada içine birazcık ne doldu artık? Yengeç suyu falan doldu. Buradan da gidiyor. Hadi. Arkadaşlar tekte yaptım. Baksanıza hemen kazandım bunu. Aa, burada da durdu. Hemen şuna basacağız. Tekte kazandım arkadaşlar ya. Benden başka böyle tekte kazanan var mıdır acaba? Hemen kazandım. Eğitim tamamlandı. Oyun başlıyor. O eğitim miydi? Eğitimmiş o. Aa, geliyor. Bardaklar geliyor. Tam geldiğinde. Hayır ya, dondum. Hayır. Şişe düşecek. Şişe düşecek. Nasıl nasıl düştü ya o? Tamam, bu dondu, güzel. Bunları da açalım. Arkadaşlar bu kadar şeye basmak çok zor. Hadi. Şuradaki makine de buz atıyor ya. Bas bas. Hayır, düştüler ya. Şuna da basmam lazım. Bak yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Çok hızlı bitiyorlar. Bas şuna. Şuna da bas. Özellikle de şuna. Şunu da sakın unutmayalım. Tam bir tane daha olsa bitiyor zaten. Daha fazlasına gerek yok. İki tane yok. iki taneymiş hadi. Sen de geldin, tamam bitti. Tek şu donduranı yapıp kapatayım. Daha fazlasına gerek yok. Aha, ben kazandım.
Yengeç suyunu Mary içecek mi, ne yapacak? Önermem arkadaşlar. Yengeç suyunun tadı hiç iyi bir şeye benzemiyor. Bu ne ya? Tavan arasına mı çıkayım şimdi de? Mary'nin beni götürmediği yer kalmadı. Bir tanesini de kendin yap ya. Bu ne? Aa, tavan arasına bununla çıktık. Tamam. İyiymiş. Ne olacak şimdi? Ya bari onu düşürme ya. Komşu iyi geceler. O sesi duydu bak. Onun sesi bir baksaydın ne oldu diye. Sessiz ol diye. İlk önce sen sessiz ol. Arkadaşlar sessiz olmamız lazım. Şunu mu alacağım? Bir alalım onu. Belki de o değildir. Nasıl değil ya, bence buydu. Şuraya bir bakalım. Ah, hediye paketi. Hediye paketini mi alacağız? Şuna sakın gitmeyelim, o çok sesli bir şeye benziyor. Ya bu nasıl olmaz bu bence. Ne, komşu nasıl duydu? Bir dahaki sefere belki mi? Arkadaşlar bakın şurada. Of Nuri ne biçim uyuyor ya. Bir şöyle dokunsak mı, neyse ya, uyanır. Şunu da bir alalım. Meryem'e mi gelin? O ne demek? Aşağı ineceğiz herhalde. Nasıl yani? Bir şeyler oldu, ben niye uçuyorum gökyüzüne doğru? Arkadaşlar şimdi gizli kapıyı aç diyor herhalde, şu kapı. Bölüm de çok uzun oldu, artık bitirelim bundan sonra. Uy, baksanıza içeriye, hadi girelim. Ay arkanda arkanda. Oo, komşu ne biçim yakaladı. Nuri ne yaptın öyle? Güzeldi. Güzeldi. Arkadaşlar o zaman burada bitirelim. İkinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Oha. Bir dahaki bölümde buraları yaparız artık. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.